Cehennemin vücudu ve şiddetli azabı, hadsiz rahmete ve hakiki adalete ve israfsız mizanlı hikmete zıddiyeti yoktur. Yani konu hemen cehennemden mi başladı? Bu konu cehennem konusu değil. Konu rahmet konusu. Şimdi daha yeni ateist arkadaşla konuşuyoruz da Kur'an'da muhatap olduğum ilah benim kafama göre değil dedi. Ben dedim ki ya nedir kafana uymayan ne var? Yani dedi çok şiddetli. Ondan sonra bu kadar şiddetli olmamalıydı. Dedim senin kafana göre bir ilah çiz. Hani nasıl bir şey olmasını istiyorsan bu kahve falan değil, çay da değil. Hani orta şeker olsun, şöyle olsun, böyle olsun. Ama dedi olmamalıydı bu kadar şiddetli. Böyle bir azap vermemeliydi falan. Biz de oturduk beraber bu mevzuyu okuduk. Çok şaşırdı. Yani özellikle cehennem benim için dedi bir cehennem hazırlamış dedi yani. Ben dedim öyle bir şey yok. Cehennemi senin için hazırlamamış. Hatta cehennemi hiç kimse için hazırlamamış. Cenneti hazırlamış hepimiz için. Herkesi dünyaya gelirken cennetlik olarak yaratmış. Hatta geldiğin gün o masumiyetinle ölürsen direkt cenneti boylarsın. Herkesi cennetlik yaratmış. Hatta cehenneme girmesinler diye bir sürü peygamberler göndermiş, ayetler indirmiş. Yani hedefte cennette, cehennemde yok. Ama hedefte ne var? Kulun Cenab-ı Hakk'a muhatap olması için terakkisi var. Fakat cennet ve cehennem sadece nedir? Birer teşviktir ya. Biri teşvik, biri tehdit. Dedim ki biz dedim kurbanda hayvanı götürüyoruz kesmeye giderken kurbanda kesilecek, cennette sahibine burak olacak değil mi? Diğerlerinden şanslı. Fakat garip bilmiyor ki nereye gittiğini. Yani nerede kesileceğini ve neyin uğrunda feda olacağını bilmiyor. O yüzden giderken ayak diriyor. Biz ne yapıyoruz? Önden böyle bir yeşillik, böyle sevdiği bir otu tutuyoruz. Hani onun peşinden gelsin diye. Baktık ki iltifattan, teşvikten anlamıyor. Bu sefer arkadan başlıyoruz sopayla. Amaç sopa vurmak değil. Amaç önden ona ot yedirmek de değil. Amaç onu hedefe ulaştırmak. Bunların tamamı araç. Şimdi insanın cennete müştak olan latifeleri var. Dünyaya aşık olan duyguları var. Lezzete, hazza, zevke meftun olan duyguları var. Cenab-ı Hak bu duygularla insanı yaratılış gayesine sevk etmek istiyor. Bunlara cennetler tasvir etmiş. Bir de ya bundan anlamıyorsa bu sefer ne yapıyor? Cennetten anlamadı. Bu sefer sevdiği için, merhametinden dolayı, bizden vazgeçmediği için bu sefer sopaya, yani cehennemle tehdit. Maksat cehenneme atmak değil, maksat cehennemden kurtarmak.
Şimdi dedi ki ya ama dedi yaratıcı dedi Kur'an'da çok şiddetli öyle azaplardan bahsediyor ki akıl almaz azaplar dedi. Ben bile kendi aklıma sığdıramıyorum. Allah benden daha mı merhametsiz? Haşa. Neyse dedim ki bak dedim. Şimdi sen dedim uçuruma doğru gidiyorsun. Seni hiç tanımayan birisi seni görse ya bu garip de uçuruma gidiyor der. Yanından geçer gider. Seni tanıyan birisi seni ikaz eder. Seni seven birisi seni durdurur. Eğer annene denk geldiyse sen de ısrarla gitmek istiyorsan seni tokatlar. Hatta çok ağır tehditlerle, bir de annenle babana denk geldiyse ve sen de ısrarla oraya doğru gidiyorsan senin alnına silahı dayar. Seni vurmak değil maksadı. Silahla seni o uçurumdan vazgeçirmek. Çünkü sen başka dilden anlamıyorsun. Senin hangi dilden anlayacağını da onlar bildiği için şimdi en ağır tehdidi kim yaptı sana uçuruma giderken vazgeçirmek için? Seni en çok seven yaptı. Şimdi Cenab-ı Hak bizi en çok sevdiği için en ağır tehditlerle bizi vazgeçirmek istiyor. Nereden vazgeçirmek istiyor? Bütün istidatlarımızı, kabiliyetlerimizi, bize yapılan bütün masrafları hepsini boşa çıkaracak bir gidişten. Düşünün, imtihan olmasaydı, ondan sonra inkişaf olmasaydı, ruhumuza Cenab-ı Hakk'ın ektiği tohumlar neşvünema bulmasaydı, biz dünyaya sap geldik, saman gidiyor olsaydık, bizimle beraber bize hizmet eden bütün kainat, bütün mahlukat toptan israf olmuş olmayacaklar mıydı? Öyleyse bu yokluk, bu israf cehennemden daha beter, daha dehşetli, daha korkunç, bütün mahlukatı hiçliğe ve yokluğa sürükleyen bir gidişten seni vazgeçirmek için cehennemi savurmuyor ki. Önden cenneti koymuş. Gel diyor, cennet var. Sonra peygamberler, kitaplar, veliler hepsi böyle önüne yığılmış. Gel bu, bu yoldan vazgeç. Gel dön diyor. Baktı ki olmadı. Bu sefer cehennemle tehdit ediyor. Hem de en ağır tehditlerle seni o yoldan bir şekilde döndürmek isteyen belli ki sana merhamet edendir, şefkat edendir, senden vazgeçmeyendir. Yoksa seni kendi haline terk edebilirdi. Şimdi şu mevzuyu okuduk onunla beraber. Yani Allah madem bu kadar merhametliyse bu cehennemi niye yarattı? Niye yarattı biliyor musun dedim. Merhametinden yarattı. O nasıl olur dedi ya. Ben sana cehennemden bahsediyorum hocam diyor. Merhametinden cehennem mi yarattı yarata yarata? Evet. Merhametinden ve adaletinden dolayı cehennemi yarattı. Neden? Şimdi onu anlatıyor. Cehennemin vücudu ve şiddetli azabı hadsiz rahmete ve hakiki adalete ve israfsız mizanlı hikmete zıddiyeti yoktur.
Ha, şimdi devamında ne diyor? Belki rahmet ve adalet ve hikmet onun vücudunu isterler. Allah Allah. Cehennemin varlığını gerektiren, biz normalde şey zannediyorduk. Allah'ın Kahhar ismi cehennemin varlığını gerektiriyor zannediyorduk. Meğer rahmet, adalet ve hikmeti cehennemin varlığını gerektiriyormuş. Rahim, Hakim ve Adil isimleri cehennemin varlığını gerekli kılıyormuş. Neden? Niye ki? Şimdi oraya geliyor bakın. Çünkü nasıl bin masumların hukukunu çiğneyen bir zalimi cezalandırmak. Bin masumların hukukunu çiğneyen bir zalimi cezalandırmak. Şimdi düşünün mesela cezaevine sohbetlere gidip geliyoruz. Bir tane mahkuma sordum. Normalde biz sormuyoruz hani adamlar mahcup olmasın diye. Abi dedim kaç ay var çıkmana dedim. Hocam dedi beş yüz on üç sene var dedi. beş yüz on üç yıl. Dedim ki ya sana bu cezayı veren kafayı mı yemiş? O ne yapsın hocam dedi. Bizim de dosya kabarık dedi. Adam bütün suçları toplamış yazmış oraya. Yapabileceği bir şey yok. Yani senin beş yüz on üç yıl yaşama ihtimalin yok. yüz yıl yaşama ihtimalin yok. Ama mecbur. Ha, yapabilecek bir şey yok. Bir sürü canlara kıymış. Şimdi bu neyi gösteriyor? Bakın beşer işlenen suça karşı ceza vermekte bile aciz. Cezası bile dünyaya sığmıyor. Bu adam beş yüz yıl nerede yaşayacak ya? Ama adalet beş yüz yıl ceza yazmış ona. Belli ki bakın beşerin mükafatı değil cezası bile insanlık bu noktada aciz kalmış. Şimdi bakın bin masum, masumların hukukunu çiğneyen bir zalimi cezalandırmak ve yüz mazlum hayvanları parçalayan bir canavarı öldürmek adalet içinde mazlumlara bin rahmettir. Şimdi diyelim ki Netanyahu şimdi bir sürü masumların kanına girdi. Biz desek ki ya hadi bu seferlik affettik seni. Çok merhametli mi olduk? Abi o adamı bile affediyorsan senden daha merhametli kim var be? Değil değil. Dünyanın en zalim insanı olursun. Niye? Çünkü o adamı affetmek demek yüz binlerce, milyonlarca masumlara gadirli bir merhametsizliktir. Oradaki af zulümdür. Affeden zalim olur. Şimdi öyleyse Allah'ın rahmeti, adaleti ve hikmeti o zalimi ebediyen cezalandırmayı gerektiriyor. Demek Cenab-ı Hak rahmetinden dolayı çok işler, çok hadiseler, çok ameller var ki yaşasın cehennem dedirtiyor. Çünkü öyle haksızlıklar, öyle hukuksuzluklar, öyle zalimlikler var ki ya ancak cehennemin varlığı senin ruhunu söndürür. Hadi diyelim bir kör kurşun Netanyahu'yu öldürdü.
İntikamımızı aldık mı? Nasıl alacaksın ya? Böyle intikam mı alınır? Bir çocuğun, bir bebeğin bile intikamını alamamışsındır. İfade çok net bakın. Çünkü nasıl bin masumların hukukunu çiğneyen bir zalimi cezalandırmak ve yüz mazlum hayvanları parçalayan bir canavarı öldürmek. Bütün masum hayvanları parçalanmış, hayvanlar can çekişiyor. Canavarı hadi bu seferlik seni affettim. Bak affettin ve zalim oldun. Şirk nedir? İnne şirke le zulmün azim. Şirk en büyük zulümdür. Bütün mahlukat, mahlukatın hukukuna tecavüzdür. Bütün mahlukatın hukukunu, hakkını Cenab-ı Hak ne yapar? Zalimden alır. Bak, yüz mazlum hayvanları parçalayan bir canavarı öldürmek adalet içinde mazlumlara bin rahmettir. Ve o zalimi affetmek ve o canavarı serbest bırakmak bir tek yolsuz merhamete mukabil sen ne yaptın? Yolsuzluk yaptın. Yolsuzluk nasıl olur? Bir adama makam verirsin, makamı menfaatine kullanır, yolsuzluk yapar. Bir adama para verirsin, parayı yolsuzluk yapar. Bir adam rütbesini yolsuzluk yapar, elin yetkisini yolsuzluk yapar. Bak Cenab-ı Hak sana bir merhamet duygusu vermiş. Diyor ki bir tek yolsuz merhamete mukabil sen de merhamet duygusunda yolsuzluk yaptın. Ne yaptın? Değil mi? Merhameti yolsuz bir yerde kullandın, haksız bir yerde kullandın. Dolayısıyla merhametinin azabını çekeceksin. Allah Allah ya, bir insan merhametinin azabını çeker mi? Evet, merhameti bir zulme sebebiyet veriyorsa merhametinden dolayı ne yapar? Zalim olur. Aynen öyle de cehennem hapsine girenlerden olan kafiri mutlak küfrüyle, Esma-i İlahiye'nin hukukuna inkarla tecavüz. Şimdi bakın bütün kainat ağacını düşünün. Bütün cansızlar canlılara çalışıyor mu? Bitkiler hayvanlara hizmet ediyor. Hayvanlar geliyor, hepsi birden insan dediğimiz kainat ağacının meyvesi olan varlık için çalışıyor. Şimdi işin en garip tarafı şu. İnsan eğer insan olamazsa hayvanlardan bir hayvan sırasına düşüyor. İnsan olmanın sırrı ne? Yani Cenab-ı Hakk'ın yarattığı insan formatı ne? Yani Cenab-ı Hak bizden insanlık olarak nasıl bir beklenti içinde? Ben ne zaman hangi vazifeyi icra ettiğimde insanım diyebilirim. Şimdi insan olmak, insanlık Cenab-ı Hakk'a muhatap olmak. Cenab-ı Hakk'ı tanımak, bilmek ve ona muhatap olacak seviyeye çıkmak. Şimdi insanlığın tarifi bu. Hatta yirmi üçüncü sözde insanlık denilen bütün Esma-i İlahiye'nin kasidelerinin teganni eden bir kaside-i manzume-i hikmet diyor. Bütün Esma-i İlahiye'yi teganni eden. Yani Cenab-ı Hakk'ın bütün esması sende ne yapacak? Okunacak. Sen esma-i ilahiyede payını büyüttüğün kadar insansın. Hani mesela adam adama ne diyor toplumda? Ya falanca var ya çok iyi bir insan. Abi falanca insan değil. Nedir bu insanlık? Biz hemen ne diyoruz? Etik diyoruz, ahlak diyoruz ya. Aslında o ahlak dediğimiz şeyler, mesela temizlik bir insanlık mıdır? Bak Allah'ın Kuddüs ismindeki payını büyüttüğün zaman insanlıktan bir nasip aldın. Şefkat insanlık mıdır? Rahim isminden payını büyüttüğün zaman insanlıktan biraz daha nasiplendin. İkram, cömertlik insanlık mıdır? Kerim isminden payını büyüttün, biraz daha insan oldun. İşte toplumda ister Allah'a inansın ister inanmasın bu güzel ahlakların ne kadar bir insan kendi üzerinde toplarsa o kadar iyi insan, ne kadar bu güzel ahlaklardan mahrum kalır ve bu güzel ahlak, ahlakların zıttıyla muttasıf olursa o kadar da insanlıktan mahrum olur. Şimdi öyleyse bütün mahlukat, cansızlar, bitkiler, hayvanlar, güneşler, aylar, yıldızlar neden senin için dönsün ki? Senin ne kıymetin var? Bu ağacın sen niye meyvesi olasın ya? Bakın biyolojik olarak insan kainat ağacının meyvesi değildir. Hayvanlardan bir hayvandır. Doğru, bütün kainat gelir insana hizmet eder. Ama biyolojik olarak insan hayvanattan bir çeşittir. İnsanı insan yapan insanın neyidir? Kıvamıdır, kıvamı. Duyguları da değil, kıvam. Mesela elinizde bir ilaç var. İlacın içindeki maddelerin tamamını birleştirin, ilaç yapmış olmazsınız. O ilacı ilaç yapan nedir? Her maddenin o kapta bulunduğu kıvamıdır. Bütün hepsinin kıvamı onu şifalı bir ilaç yapar. Şimdi kıvam bozulunca ne olur o ilaç? Zehir olur ya. Şimdi insandaki duyguların kıvamı. Mesela biraz önce anlattık değil mi? Canavarlara bile merhamet edecek kadar adam merhameti ne yaptı? Kıvamını, ucunu kaçırdı. Abi ben çok şefkatliyim. Netanyahu'yu bile affederim. Ne oldu? Kıvamını kaçırdı mı şefkatin? Zalim oldu bak. Ha. Çok cesurum ben, önüme geçeni biçerim. Olmaz. İşte kuvve-i şeheviye, kuvve-i akliye ve kuvve-i gadabiye duygularının ve bunlarla bağlı diğer bütün latifelerin kıvamına insan deniyor. O kıvamın adı da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ne aşırı ne geri. Tam kıvamında, tam tadında bir insan. Ahsen-i takvim değil mi? Allah Allah. Demek ki bütün mahlukat insana hizmet ediyor. İnsan da insanlıktan nasibini alamadıysa bütün mahlukatın hizmeti ne oldu? Boşa gitti. Yoksa mahlukat senin kara kaşına, kara gözüne hizmet etmiyor ki.
Sen kainatın yaratılış gayesi olan vazifeni yerine getirmediğin zaman hepsine ne, ne olmuş oldun? Hepsinin katili oldun, zalim olmuş oldun. Çünkü hedefe ulaşması, mahlukatın amellerinin, hizmetlerinin gerçek hedefine ulaşması senin yaratılış gayeni yerine getirmene bağlıydı. Mesela diyelim geminin dümeninde sen varsın. Arkada da bin tane mürettebat var. Dünyanın en kaliteli antikalarını taşıyoruz. En pahalı mücevherlerini taşıyoruz. Herkes gemiye binerken sözleşme imzalıyorlar. Gemide çünkü birisi ben vazifemi yapmıyorum dese, iş ilanı yapıp da iş ve işçi bulma kurumundan adam bulma ihtimali yok. O yüzden gemide mahkeme var. Gemide sözleşme var. Gemide ceza var. Gemi aynen dünya gibi. Sahilden açıldın mı bitti. Artık bütün şartların tamamını kabullenmiş olarak buradasın. Şimdi dümenci vazifesini terk etti. Gitti gemi bir buzdağına çarptı, batmaya başladı. Şimdi bakın, hiçbir şey yapmadığı halde, bak terk nedir? Hiçbir şey yapmamaktır. Hiçbir şey yapmadan bütün yapılan amellerin tamamını boşa çıkardı mı? Bütün çalışanların ve geminin taşıdığı bütün yükün hepsinin hesabını, azabını, bedelini ona ödetirler. Şimdi niye? Çünkü biz, bütün bizim için çalışanların tamamının bütün gayretleri bizim parmaklarımızın ucunda. Biz vazifemizi hakkıyla ifa ettiğimiz zaman bütün mahlukat bize şefaatçi. Eğer hakkıyla ifa edemezsek hepsi bizden davacı. Bütün mahlukatın hesabını Cenab-ı Hak ne yapıyor? Değil mi o? Kafirden soruyor. Demek ki yani Cenab-ı Hakk'ın cehennemi yaratmasının sebebi onun adaletiymiş, rahmetiymiş, merhametiymiş. Bir de bütün masumların, mazlumların hukukunu o kafirden hesabını sormasıymış. Yoksa haşa Cenab-ı Hak zalim değil, değil mi? Hakkı, hukuku feda etmez. Hiç kimsenin hakkından hiçbir cihette vazgeçmez. Bu da nedir? Adaleti mutlakadır. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.